Efendim?
Hediyeni aldım hayatım. Hepsi çok güzel.
Senin hediyenin yanında onların lafı olmaz.
Teşekkür ederim hayatım.
Bu akşam bana yine yemek yapar mısın?
Aa, aslında çok güzel olurdu ama bu gece nöbetim var ya.
Ha sahi neyse. Ben yine de uğrar seni görürüm.
Seni seviyorum.
Ben de.
Ne haber Kaan?
Kötü. Bunlar ne böyle?
Poyraz göndermiş.
İyi.
Ne oldu sana böyle?
Bana olan bir şey yok. Zeynep biliyorsun.
Hı hı.
Kemoterapi alan hastam.
Tamam.
Sigorta kullandığı ilacı vermeyi kesmişti. İlacı dışarıdan alamıyorlarmış.
Ne olacak şimdi peki?
Olacak bir şey yok. Tedavisi yarım kaldı. Aslında tedaviye cevap da veriyordu. Hayatının baharında parasızlık yüzünden göz göre göre ölecek zavallı. Neyse, senin de canını sıktım.
Önemli değil. Olur mu öyle şey? Ama sen de moralini bozma. Buluruz belki bir çıkış yolu.
Bu sadece bir örnek. Hangi birine çıkış yolu bulacağız ki? Bu durumda olan yüzlerce hasta var. Neyse, ben çıkıyorum.
Günaydın Atilla.
Günaydın, hoş geldin.
Yine mi geldi bu şerefsizler?
Sabahtan beri bekliyorlar. Sana sormadan bir şey yapmak istemedim, odanı aldım.
Ben hallederim şimdi. Demek yine geldiniz.
Bak, huzursuzluk çıkaracak değiliz. Son bir kez konuşmaya geldik. Belediye ihalesinden vazgeç Poyraz.
Bakın aslanım. Sizi tanımam. Bu ikinci görüşüm. Ama mekanıma geldiğinize göre siz beni biliyorsunuzdur. Bir iki hırlamayla ihaleden vazgeçecek adam değilim ben.
Tezgah kuruldu kardeş. Kimse seni bu masaya oturtup da ekmeğini ortak etmez. Zaten ihaleye girsen de alamazsın.
İhale kapalı zarf usulü yapılacak. İçine kaç para yazacağımı nereden biliyorsun?
Bak, bizim şakamız yok. Bizim çarşımızdan, pazarımızdan uzak duracaksın, o kadar.
Bak aslanım. Buraya İstanbul'un bütün köpeklerini de doldursanız ben o ihaleye gireceğim. Şimdi Sizi buraya gönderen sahibinize gidin. Onun bahçesinde havlayın.
Bak, ağır konuşuyorsun.
Birincide efendi gibi konuştuk anlamadınız. Bir de böyle deneyelim. Ulan dua edin. Burada misafirimiz sayılırsınız. Hadi aslanım, hadi. Allah çarşınıza pazar versin, hadi.
Peki. Sen bilirsin.
Bunlar vazgeçmeyecekler herhalde.
Vallahi vız gelir Atilla. Ateş olsalar kendileri kadar yer yakarlar.
Sen nereye?
Yok bir şey, tamam, siz işinize bakın. Ben bir iki saate gelirim.
İyi peki.